Merhaba Çiftçi T V izleyicileri. Bugün yine İşimiz Keçi programında sizlerle birlikteyiz. İzmir'de Bayındır ilçemizde, Tokatbaşı mahallemizde İbrahim Bey ile birlikte keçilerle yaylımdayız. Öncelikle merhabalar.
Merhabalar, ben İbrahim Ulu. Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Evet, sizi yaylımda yakaladık, öyle diyelim. <laughs> Ne zaman başladık? Şöyle bir e, keçi yetiştiriciliğinden bahsetsek, sizin yaşantınızla birlikte, oğlunuzla birliktesiniz, bir aile işletmesiniz anladığım kadarıyla.
Evet, aile, küçük bir aile işletmesindeyiz. Ee, Ben e, İbrahim Ulu, otuz beş yaşındayım.
Hı hı.
Ben e, yirmi iki yıldan beri bu işi yapıyorum. Çocukluğum küçükbaş üretici olarak geçti. Daha önce koyunlarımız vardı.
Hı hı.
Koyunlarda verimler az olduğu için keçi yönüne geçtik.
Keçiye yöneldiniz.
Keçi, evet, keçiye yöneldik. Tabii e, şu ara e, mera sıkıntılarımız başladı. Bizim burada mera sıkıntıları başladı.
Tabii şimdi şey diyelim izleyicilerimize, küçükbaş hayvancılıkta tabii ki keçi için de mera önemli ama koyunun mera isteği daha fazla. Bir de yem girdisinden dolayı.
Evet, e,
Öyle olunca mera ya da yaylımı az olan yerlerde keçi yetiştiriciliği yapmak daha makul. Tabii unutmamak da gerekir. Bir de keçinin pazarı önemli.
evet, keçi koyundan keçi biraz daha e, doyma avantajı daha yüksek.
Hı hı.
Bunlar orman, çalı ve e, şeyleri daha çok sevdiği için doyması koyundan daha basit oluyor.
Evet.
Süt verimleri yüksek koyuna göre. E, süt verimleri yüksek. E, yıllık örnek vereyim, e, bir keçi sürü ortalaması diyelim biz.
Hı hı.
üç üç buçuk kilo arası keçilerimiz süt verimi veriyor.
Süt verir maşallah.
E, bu şekilde e, nasıl diyeyim, e, doyması daha güzel olduğu için e, keçicilik yapmaya daha çok tercih ettik.
Bir de daha çok tercih ettiniz. İşte her zaman söylüyorum, pazarda önemli olan e, nasıl değerlendireceğimiz. Oğlak satışımızın olması, keçi sütümüzün pazarının olması, önemli olan bunlardır. Bizim İzmir'de de şanslıyız ki keçi sütü değerinde, keçi ve koyun sütleri değerinde belli bir pazar oluştu artık.
Evet. Keçi sütümüzün, evet, bu büyükşehirin e, fa- burada Bayındır'da fabrika açılmamız, Büyükşehir Belediyesi'nin fabrika açılması bizim için çok çok değerli oldu.
Hı hı. Evet.
Sütlerimizin değeri daha çok yüksek oldu.
Evet.
Yoksa şu anda normal mandıralar büyükşehir olmasa yirmi yirmi üç lira keçi sütü alıyorlar.
Kendileri ne kadar isterlerse, yani bir fiyat baz olmuyor çünkü. Yani mandıracının ya da süt sanayicisinin ne kadar fiyata verebileceği artık öngörülüyor yani. O şekilde çalışıyordu.
Evet, e, mandıramızın burada açılması daha önce Seferihisar e, küçük birliğimiz vardı.
Aha, damızlık koyun keçi.
Birliğimiz, damızlık birliğimiz daha önce süt fiyatlarını belirliyordu.
Hı hı.
Şimdi onları da belirleyemiyor.
Evet.
Şu anda o şeyden, birlikten biraz mağduruz. Tabii ki orada konuda şikayetlerimiz var.
Hı hı. İşte bel
Ama e, süt fiyatlarımız iyi ki burada fabrikalar büyükşehir açıkladığı için ondan çok memnunuz.
Evet, evet. Bizler e, <clears throat>
Pazarımız ise tabii oğlak satışlarımız bizim e, biraz zor oluyor.
tabii ki.
Oğlak satışlarımız. E, ama daha önceye göre, e, bu yıllara göre fiyatlar değiştiği için artık birlikler de şeyler de oğlak fiyatlarını e, kilo başına biçtiği için satışlarımız biraz daha kolaylaştı.
Evet. Tabii kolaylaştı. Bir de artık tüketimlerimizin de farkına varıldı. Yani na- nasıl olur? Herhalde oğlumuz keçi sütüyle büyümüştür.
Evet, bunun küçüklüğü keçi sütüyle büyüdü. Bu e, keçi sütüyle büyüdü ama keçi sütüyle büyüdü inatçı keçiler gibi.
<laughs>
Ama keçi sütü tabii anne, anne sütünün eş değerli olduğu gibi keçi sütümüz değerli bir süt.
Anne sütüyle, evet.
Yani üreticilerimizin e, keçilerimiz herhalde e, kırsal bölümlerde azaldığı için biraz daha çok olmasına tavsiye ederiz yani bu üreticilerimizin.
Hı hı.
Çoğu insanlar da bıraktı artık. Zahmetli bir iş olduğu için.
Ya şöyle diyelim, bizim genç yaşlarımız senin yaş yaşıtların ele ya tutabildiğimiz kadar hani baba ya da dede varsayımlarımız yaşlarından ötürü bırakmak zorunda kaldılar.
Herkes yapamıyor tabii.
Ve çok genç arkadaşımız neredeyse yapmak istemiyor. Hayvancılığı yapmak istemiyor genel olarak. Hadi tarımda gençleri çok görüyoruz. Tarım bazında çok çalışıyor genç arkadaşlarımız ama hayvancılık konusunda özellikle küçük başta çok fazla genç arkadaşımız yapmak istemiyor.
Evet, e, o da neden kaynaklanıyor? Bu işler çok zahmetli bir iş oldu artık.
Evet.
E, meraların olmaması, e, hani karşıdan belki kolay gibi geliyor ama tabii e, saati uzun ve gecenin üçünde de kalktığın zaman oluyor.
Tabii.
Sabaha karşı kalktığın zaman da oluyor.
Tabii.
E, tabii ki zahmetli olduğu için biraz daha çiftçilerimiz hayvancılıktan kaçmaya başladı.
Ya normalde biz şu an burada ovada olmamış olsak yaylama çıktığımızı, yaylaya çıktığımızı düşünürsek herhalde sabah beş altı gibi çıkıp yüksek ihtimal akşam dönmeniz gerekiyordu sizin keçilerin başına.
Evet. Biz tabii sabah çıkıyoruz. E, genelde sabah çıkıp akşam döndüğümüz günler de oluyor.
Hı hı.
E, sabah çıkıp akşam döndüğümüz günler de oluyor. Genelde e, tabii e, arazide de çok yer olmadığı için sulamak için mecbur eve dönmek zorunda kalıyoruz.
Tabii eve dönmek zorunda kalınıyor.
Ama mesafe, yani gittiğimiz yol bizim hemen hemen dört beş kilometreyi buluyor gidişatımız.
Hmm. Peki şöyle diyelim, ırk konusunda e, Zanen ve Melez, Maltız Melezi karışımı sanırım başlamışsınız ilk siz yani şey ilk sürüye başlarken.
O, o zaman süt piyasası belli miydi?
Evet mi?
Ya da çalışarak mı bunu çevirdiniz?
Tabii ki biz bunu bir kalemde zana olarak alıp gelmedik.
Hı hı.
Daha önce mantız keçiler de vardı elimizde, kara keçiler de vardı. Tabii yirmi iki yıl, yirmi iki yıllığın bir eme olduğu için artık e, zamanla ırk değişimini yaptık.
Yaptınız.
Mantız ve zana üç beş bir aldık geldik. Üretim yavaş yavaş dişi yavrulardan ayırarak üretimimizi bu şekilde çoğalttık.
Hı hı.
Kıl keçilerinde süt verimi yok olmadığı için, bizim de keçim kaynağımız süt olduğu için tercihimiz zana olarak çevirmeye başlıyoruz.
Evet. Süt.
Daha çok zana alpin olarak çevirmeye başlıyoruz.
Peki şey, damızlıklarınızı bırakırken nelere dikkat ediyorsunuz?
Damızlıkları bırakırken tabii ki e, keçilerimizin en sütlü olan yavrularından bakıyoruz.
Hı hı.
Onları ayırıyoruz. Genellikle onları tercih ediyoruz. Dişilerin şeklini, memi tertibatlarını
Elle sağım ya da makinalı sağım?
makine makineyle sağım yapıyoruz.
Makineli sağım yapıyorsunuz.
Artık makine sağım yapıyoruz.
Bizim şeylerde Zaanen ırkında e, makinalı sağım, normal sağım ünitesi ya da portatif bir sağım ünitesi mi var sizde? Hani sonuçta büyük bir aile işletmesi olduğunuz için.
Büyük de aile bir işletmesi olmadığı için, şey aile işletmesi olduğu için, büyük bir işletme olmadığı için normal makas arkası arabada e, sağım var yani.
Hı hı. Ha, normal portatif sağım, portatif sağımlardan var.
Normal, evet, evet, portatif sağım, portatif sağımlardan var.
Evet, şimdi şey, e, yine hani sütten bahsedeceğim bir de artık ar- süt sezonundayız. Oğlaklarımız doğdu. Bölgesel olarak belki biz süte geçtik ama daha böyle süt sezonuna geçmemiş olan işletmelerimiz de vardır. Ee, çok profesyonel olmasak da illaki küçük işletme bile olabilsek çalışabileceğimiz şekilde süt sağım ünitesi kurdurabiliriz.
Tabii ki süt sağım ünitesi olmazsa zaten bu hayvanları biz sağamayız. Elde sağılacak bir şey değil.
Evet.
Süt verimleri yüksek olduğu için elde sağım yapamayız. Ee, ellerimiz en fazla çok ağrır yani. Bir iki keçide yoruluruz. Süt verimi yüksek olduğu için bu üniteyi çok kolay bir şekilde kurabiliriz. Çünkü e, fiyatlarımız da güzel olduğu için, şu ara e, bildiklerimiz süt aldığı için, fiyatlarımız da güzel olduğu için e, gayet onlara çok çabuk ulaşabiliriz yani.
Hı hı.
Bugün keçi sütü otuz T L.
Evet.
Herkesin tabii sürü ortalamasına göre değişiyor. Fiyatlar da güzel olduğu için e, kolay ulaşma şansımız var onlara.
Şimdi zaten e, bu şekilde sütümüzün hem kalitesi de artmış oluyor. Hem de pazar payında gerçekten e, satmış olduğumuz mandıra içinde benim işletmem bir avantajı olmuş oluyor.
Tabii ki.
Burada işte fabrikamız Bayındır'da, biz şu an Bayındır'dayız. İlk süt mesela toplanacağı zaman herhalde ya da son olarak araç konusunda en avantajlısı sensindir diye düşünüyorum.
Tabii Bayındır'da olması bizim için çok çok önemli. Ee, çok güzel oldu o fabrikanın açılması. Hem işçi sahasından hem bizim üreticilerin sütlerinin toplanıp fiyatlarının yüksek bir şekilde değerlendirilmesi.
Hı hı. Değerlenmesi.
Bizi tabii ki çok mutluyuz yani o konuda. İnşallah e, Daha da daha güzelleşir yani.
İnşallah, inşallah. Ya bizim koyun da olsun, keçi de olmuş olsun, işletmeyi kuracaksak, bu hayvancılığa başlayacaksak pazara yakın olmamız önemli. Ve çıkan ürünlerin de değerlendirmesinin önemi var. Tabii buralarda biz bu pazarları konuşurken ağılı nereye kuracağımız, az önce bahsettiği gibi İbrahim'in suya yakınlığımız, mera şartlarımızın mutlaka oluşması, hepsi birer e, ne denir? Paket şeklinde hepsinin bir şekilde olması gerekiyor.
Evet.
Yani hani suyumuzun olmaması ya da e, meradan yararlanmamak asla böyle bir şey söz konusu olamaz. Biz, biz bütün bunları baştan sona kadar işletmeyi kurmadan önce hepsini planlayıp hepsini çalışmamız gerek.
En büyük sorun mera sorunu.
Evet.
Mera sorunu, meramız olmadığı zaman bu işin bir anlamı kalmıyor.
Ki bu bölgede maalesef mera konusundan.
Evet. Yemler çok yüksek değerinde pahalı. Bir yem çuval altı yüz lira, saman öylesine.
Hı hı.
Merasız olduğu zaman olmaz. Tabii bizim de şu anda mera sıkıntılarımız var ama e, ya bir kısmını merada, bir kısmını evde hazır yedirerek geçimimizi sağlamaya çalışıyoruz.
Evde. Evet. Ya ama işte yine de yem, hani hayvancılığın en büyük girdilerinden biri olan yem sonuçta.
Yem. Yem çok yüksek. Evet, yemimiz çok yüksek.
Yani şu an sezonda olduğunuzdan süt yemi kullanıyorsunuzdur.
Bu mecburen kullanıyoruz. Makazlara girmesi için mecburen süt yemi kullanmak zorunda kalıyoruz.
Evet.
Ee, bu yemlerin de herhalde hani biraz düşürülmesi gerekiyor. Aşırı derece yüksek.
Ya işte belirli politikalarla bu gerçekten yeminin, yemin kontrol altına alınması, yani belli bir parametrelerin belirlenmesi çok en büyük girdilerimizden biri bizim yem ve mazot maliyeti.
Evet.
Tarım çalışıyorsak belki en büyük girdimiz gübre olmuş olacak ya da ilaç olmuş olacak. Şu an tabii ilaçlar da çok pahalı baktığımız zaman, yani hayvancılıkta. Ama dediğimiz gibi yem maliyetlerimiz gerçekten çok yüksek. İşte burada yurt dışı kaynaklarının olması, işte soya küspesi ve diğer materyallerin kullanılıyor olması bizim,
Ya soya küsmesi şey, biz artık bunlar çok yüksek olduğu için bazı ürünler e, hayvanımızın hepsini tabii yediremiyoruz.
evet.
Genelde arazide kendi imkanlarımızla tabii ki o biraz da yem katkıları ucuz olsa biraz daha fazla yedirsek bu hayvanlar üç değil de dört beş kiloya ulaşır süt verimleri ama e, pahalı olduğu için genelde arazide yayılma durumunda kalıyor.
Kendi imkan... Hı hı. Tabii ki. Bunu herkes ister. Tabii ki. Herkes ister.
Çok makaza girecek şekilde yedir biliyorsun.
Evet. Ya ben, bana hatta sosyal medyadan da yazan yetiştiricilerim var. Özellikle besleme konusunda. Ben tabii bir besleme programı oluşturuyorum, oluşturmaya çalışıyorum ama ilk başta her zaman söylediğim senin ekonomin ne? Ben söylerim en kalitelisini, yoncanın en kalitelisini, işte yemin en kalitelisini ya da protein, işte süt çalışıyorsak yüksek proteinli yemi söylerim ama sonuçta benim maddi durumum yok ise şu an sadece hani çok da şey Söyleyen yetiştiricilerim vardı. Günay Hanım yaşasınlar. Yani nefes alsınlar. Ben onlardan artık bir döl verimi, bir süt verimi falan düşünmüyorum. Sonraki süreçte artık yeni yapacağım bir süreçte bu sefer yem maliyetimi de göz önüne alıp o şekilde artık ilerlemeyi planlıyorum diye.
Tabii ki. Evet. Çoğu üreticilerimiz de bu konulardan dolayı bıraktı. Meranın olmamasından dolayı bıraktı.
Bıraktı. Evet, bıraktılar.
Biz daha önce biz burada on on iki çoban vardık. Şu anda kaldık üç, iki tane çoban var.
Evet.
Yani çoğu insan da küçükbaş hayvanını sattı, yani azaltmak zorunda kaldı.
Evet.
Bakamadığı için. Normal sigortalı bir işe gitmek zorunda kaldı.
Tabii.
Ve artık e, üreme de olmuyor. Küçükbaş azalıyor artık.
İşte
Yani böyle ufak birkaç aile, küçük aileler kaldı. Büyümeye çalışıyoruz, büyüyemiyoruz.
büyün, büyünmüyor.
Büyüyemiyoruz. Hani çiftliğimizi büyütmeye çalışıyoruz. Mera olmadığı için çiftlik de büyümüyor.
İşte bu programlarımızın amacı gerçekten küçükbaş hayvancılığımızı kişilere anlatabilmek, kişilere yönlendirmek. Tabii anaç koyun keçi varlığımız Türkiye'de genel olarak azalıyor. Ya büyükbaşla aynı zaten kefeye koyamayız biz küçükbaşı.
Tabii. Evet.
Sonuçta bir inek işte sağdığımız zaman on sekiz litre yirmi litre süt veriyor. Biz de sadece sezonluk sağabiliyoruz. Ve hani şu an burada İzmir'de otuz litre keçi sütü ama neredeyse on beş liraya yirmi liraya satan yetiştiricilerimiz var bizim.
Var, öyle yetiştiricilerimiz de var. Kimi e, kırsal bölgelere, şey, şey bölgelere sütçüler çıkamadı.
Evet.
E, yirmi iki yirmi üç sütü alan mandıralar da var.
Aa.
Babacığım e, biraz konuş bakalım.
Sen babana yardım ediyorsun.
Evet, bu benim e, oğlan. E, okul çık okulu bittiği zaman okulda çıkışları babasına yardım ediyor. E, burada mera az olduğu için genelde tarım arazisi daha çok olduğu için, zarar olduğu için kenarda bir tarafta o duruyor, bir tarafta biz duruyoruz.
Hı hı. Bir tarafta.
İki kişi genelde beraber gidiyoruz.
Beraber gidiyorsunuz. Sağımda da o zaman sabahları birlikte yap.
Sabahları okula gidiyor.
Ha, sabahları yalnızsınız.
Sabahları okula gidiyor. Akşam, evet, akşamüstleri yardım ediyor. Akşam.
Peki şimdi sezona başladık. Ee, sabah ve akşam sütümüzü korumamız gerekiyor. Biraz süt kalitesinden de bahsedelim.
Tabii ki.
Sabah sütümüzü sağıyoruz. Mutlaka yani gerçekten sütümüzün miktarına göre, kalitesine göre ve pazar durumumuza göre bir tankımızın olması şart.
Bir soğukta evet tankımızın olmasına şart. Ee, evet e, ille de burada dört yüz beş yüz kiloluk değil de yüz elli iki yüz kiloluk tanklar var.
Hı hı. Evet.
Tabii ki biz e, tankımız var. Soğuk akşam sütünü, sabah sütünü muhafazalı bir şekilde tankta bulunduruyoruz.
Hı hı.
Büyük şehrimizi zaten dokuz on gibi geliyor vaktinde. Sütümüzü alıp gidiyor.
Sütünü teslim alıyor.
Sütümüzü teslim alıp gidiyor.
Alıyor.
O muhafaza konusunda bir sıkıntı. Tek sıkıntımız bizim şu anda e, yemlerin yüksek olması ve meralarımızın olmaması.
Olmaması.
Burada biraz tabii, yoksa çiftliğimizi biz büyütmek isteriz. Tabii herkes de bu işi yapmasını isteriz ama herkes bilmiyoruz yapar yapmaz.
Evet. Ya bizler sayesinde, bu programlar sayesinde kişilerin şöyle bir öngörüsü olması gerek. Bu işi de yapmak istiyorsak ilimizde, ilçemizde koyun keçi birliklerimiz var.
Ee, tarım ilçe müdürlüklerimiz var. Bölgede işte yer kiralamak istiyoruzdur ya da kendi yerimizdir. O yerde, muhitte bulunan mutlaka küçükbaş hayvancılık yapan kişiler vardır. Onlarla iletişime geçebilirsiniz. Bu işi yapıp yapmamanız konusunda size fikir danışabilirler. Size fikir verebilirler. Bu işin olumlu yönleri, olumsuz yönleri, sonuçta dediğimiz gibi gerçekten bizler canlı hayvanla çalışıyoruz. Ve şu an artık hani havalar mesela sıcakladı, şu an buradayız biz.
Evet, e, sıcak oldu saat. Biz genelde arazide oluyorduk da bugün e, şartımız böyle olduğu için e, şey yaptık.
Şansımıza. <laughs>
Genelde bu saatlerde kölgeye yere de geçiyoruz.
Hı hı.
Hayvanlarımızın ister istemez geçmek zorundayız. Sulama bölgesine geçiyoruz.
O yüzden şartlarımız hayvan çalıştığımız için diğer tarımın diğer kollarına göre biraz daha zor. Özveri istiyor. Çok büyük özveri istiyor. Hele doğum zamanı. Doğum zamanı bizler işte süt sezonumuz başlayacak, doğum sezonumuz, oğlak sezonumuz başlayacak. Bunlar hepsi birer bizim için veli nimet. Niye? Bizim gelir kaynağımız, para kaynağımız.
Evet, çok doğum zamanı çok bunlar küçük bebek gibi olduğu için genelde ikiz oranları yüksek olduğu için üç tane dört tane yavru yaptığı için doğum zamanı çok zahmetli oluyor.
Evet.
üç dört tane yavru yapıyor. Hepsi bir aynı anda doğduğu zaman e, tabii onlar bir ya o ayrı bir şey. Onu şimdi şöyle nasıl anlatayım? O sevgiyi, bunu seven insan farklı bir şey.
<laughs> Evet.
Onlar aynı kendi bebek çocukların gibi sabah akşam yetiştirmek, onlarla ilgilenmek çok güzel bir sevgi.
Evet. Ya sabah ağala girdiğimiz zaman mesela şeydi, önceki çalıştığım yerlerden hani bahsedeceğim. Mısır patlar gibi her yere oğlak olurdu. Annelerini de emmişler, anneleri de bulmuşlar ki çoğunlukla bulurlar zaten. Bulamayanlara biz yardımcı oluruz. Ya da üçüzler konusunda, emiştirmeleri konusunda bizler yardımcı oluruz emmelerine. Sizlerde doğum bölmesi mevcut mu?
Tabii doğum bölmemiz, doğum yapacakları zaman bölüm bölüm ayırıyoruz.
Hı hı.
Doğduktan sonra da birkaç gün anasının yanında durduğu zaman üç beş gün, ondan sonra tekrar kalabalık olarak üç yüzleri genelde ayırıyoruz.
Süreye dahil ediyorsunuz.
Biberon sistemi geçiyoruz. Genelde iki tane bırakıyoruz anasının, anaçlarının yanında.
Hı hı.
üç yüz dört yüzleri ayrı bir bölümümüz var. Onları biberon sisteminde bakıyoruz.
Hı hı. Peki şey, erkeklerinizi, damızlıklarınızı dışarıdan temin ediyorsunuz. Yani jenerasyon olarak iki ya da üç senede bir değiştiriyorsunuz.
Tabii teke, erkek tekelerimizi genelde damızlıklarda kendimizden genelde ayırmamaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Bunu başka büyük bir çiftliklerden kan değişimi ve ırk değişimi, süt verimi artması için başka çiftliklerden alıyoruz.
Hı hı. Temin ediyorsunuz.
Kendi dişi erkeklerimizi mecbur olmadığımız sürece ayırmıyoruz.
Hı hı. Ayırmıyorsunuz.
Genelde dışarıdan geliyoruz, çiftliklerden geliyoruz.
Erkekler hem ne denir? Kesime gider, hem kurbana kurbana yetiştirdi mi?
Kurbanı yetiştiren de var. Ben genelde ben üretici olarak üç ay dört ay yetiştirdiğim zaman kesime gönderiyorum.
Hı hı.
Çünkü Maddiyetler yükseldiği için hepsine bakma kapasitemiz kalmıyor.
Evet.
Dişileri zaten ayırıyoruz.
Hı hı.
Ne çıktı? yirmi tane, yirmi beş tane. Hem sürüyü gençleştirmek amacıyla hem süt verimleri, ırk değişimi yükselsin diye.
İlk ırk değişimi olsun diye
Genel dişilerimiz satış yapmıyoruz.
satış olmuyor. Çoğu işletmemizde e, dişilerimizi ayırırız. Hem damızlık sayımızın artması için hem sürümüzün gençleşmesi için. Bunu ben her zaman söylüyorum. Kalabalık olan işletmelerimizde mutlaka ne yani sürümüzü gençleştirmek, yenilememiz gerekiyor. Yani memesi işte memesi bozulmuş, ayağı topallayan.
İlla ki yılda yüzde on, yüzde on beş firi verdiğimiz oluyor.
Evet.
Bu anaçlarımızda doğum yaparken doğum esnasında zarar oluyor.
Hı hı.
Yavru emerken memesi ağrı yapıyor. Biz onu yavru emerken farkına varamıyoruz.
Evet.
O şekilde illa yılda on beş yirmi tane yüzde on, yüzde on beş fire veriyoruz. Onun için de o eksiğimizi tamamlamak için kendi dişi yavrularımızdan yıllık yirmi tane, otuz tane ayırıp o açığı kapatıyoruz.
Bırakıyorsunuz. Hı hı.
Hem sürüyü çoğaltmak amaçla hem nesli gençleştirmek amaçla.
Hı hı. Peki gençlerimize ne söylersiniz? Ya da bu işi yapmak isteyen kişilere?
Gençlerimizi, bu işi yapmak isteyen gençlerimizi tabii ki e, keçinin yapması, bu hayvanlarımızın Türkiye'de çoğalmasını isteriz. Keçi zanen ırk olsun, mantız ırk olsun, hangi şeyden başlarsa başlasın ama e, üretici olarak severek, ilk önce severek yapması lazım bu işi.
Evet.
Para amaçlı değil de ilk bir o hayvan sevgisi olması lazım.
Evet.
Hayvanı severek yapması lazım. Şöyle diyeyim, e, para açısını konuşmak istersem aylık süt verimimiz bizim dört buçuk ton, dört dört buçuk ton.
Hı hı.
Aylık yüz yirmi yüz otuz milyar arası bir Allah bereket versin para kazancımız oluyor.
Evet. Allah bereket versin.
Tabii bunun hepsi bizim mi değil. Tabii ki illaki giderlerimiz var. Bunun yüz otuz lira geliyorsa seksen lirası, yetmiş lirası meranın olmadığı için giderimiz oluyor.
Evet. Evet.
Yem katkıları yüksek olduğu için.